Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size farklı bir ürün inceleyeceğim. Filtre inceleyeceğim. Filtre ne derseniz de ufakça bir bahsedeyim. Filtre bizim lenslerimizin önüne taktığımız aslında farklı efektler vermesi için kullanılan camlar. Bunlar işte sinema sektöründe, videoda, işte fotoğrafta vesaire kullanılıyor. Farklı farklı etkileri var. Bunun için kullanılıyor. Benim bugün size anlatmak istediğim ürün ise Moment markasının Cinebloom filtresi. Zaten başlıktan da görmüşsünüzdür. Bu filtrenin ne özelliği var, niye bu filtreyi aldım, niye bu filtreyi anlatıyorum gibisinden bir kafanızda soru işareti olabilir. Hepsini videoda yanıtlayacağım zaten. Öncelikle bu filtreyi niye anlatıyorum'a gelelim. Bu filtre aslında şu an Türkiye'de çok fazla bulunmayan, bazı kişilerin kendi çabalarıyla Türkiye'ye getirdiği filtrelerden biri. Daha çok Amerika'da ve Avrupa'da satılıyor. O sebepten aslında Türkiye'de çok bir incelemesi yok henüz. Ben bir deneyimleyip incelemek istedim bu ürünü. Bu filtre ne işe yarar biraz ondan bahsedelim. Bu filtre aslında daha çok görüntüyü biraz softlaştırmak, biraz kontrastı azaltmak ki bu işte şu anki dijital makinelerde çok yüksek bir kontrast ve keskinlik oranı var. Bunu azaltmak, keskinliği de azaltıyor tabii ki de. Diğer bir etkisi de görüntüde, ışıklarda biraz ufak tefek parlamalar yaparak biraz daha sinematik bir görüntü almayı sağlamak. Aslında genel amaçları bunlar, bu üçü. Zaten şu anda da lensin üzerinde görüyorsunuz. Çok daha yumuşak bir etki var. Hemen şöyle çıkartayım, göstereyim size. Hazır hemen uygulama yapalım. Bayağı bir uzun tur yapmışlar. Hop. Şu an gördünüz. Şu an lensin normal kendi görüntüsü. Filtreyi taktığım anda görüntü değişiyor. Filtreyi de şöyle göstereyim. Tabii filtrenin üzerinde şu an adaptör var. Arkadaşlar bu adaptörlerde şöyle göstereyim hemen. Bakayım. Aynen. Bu da işte aldığımız büyük filtreleri farklı lenslere takmamıza yarayan bir adaptör. Birçok lens kullananlara tavsiye ederim çünkü hep bütün boyları tek tek almak biraz masraflı olabiliyor. Böyle bir çözüm bulabilirsiniz. Hemen ben geri takayım filtremi. O şekilde devam edeyim. Zaten videonun içinde örnek videolar göreceksiniz ufak tefek ürünün incelemesiyle veya çektiğim fotoğraf videolarla alakalı. Bu filtrenin iki versiyonu var. Biri %10, biri %20 diye. Farklı markalarda değişebiliyor. Tifen'de de var bu filtre. Farklı birkaç markada daha var. Benim kullandığım Cinebloom'da ise iki farklı versiyon var. Biri %10 ve biri %20. Ben %20 olanını tercih ettim. Ben neden %20 aldım derseniz iki sebebi var bunun. Birincisi olmuşken tam olsun, yani %20 olsun. İkincisi de incelediğim videolarda %10'un aslında gün ışığı kullanımında çok fazla etkisi olmadığını, %20'nin daha çok etkili olduğunu ama akşamda da %20'nin bazı yerlerde fazla geldiğini gördüm. Tabii bu o anki ortamın ışığına, kullanılan ışığın kuvvetine, gücüne göre değişen bir şey. Genelde Amerika'daki videolarda vesaire vardı. Oradaki ışıklarla buradaki ışıklar bir değil. Ben yaptığım testlerde zaten birazdan bahsedeceğim. Akşam kullanımlarımda da öyle inanılmaz parlamalar görmedim. O yüzden ben şu anlık %20 ile mutluyum. Bir de şöyle bir şey de var. Yani biz bu filtreleri işte Amerika'dan, Avrupa'dan vesaire bir şekilde getirtiyoruz. Sonradan bir de %10'unu almak, sonradan tekrar getirtmek vesaire zor oluyor. O yüzden almışken %20 olsun dedim. Böyle bir tercih yaptım. Biraz örnekler üzerinden gidelim. Örneklerde hem fotoğraf hem video hem portre hem sokak çekmeye çalıştım. Özellikle akşam fotoğrafları çekmeye çalıştım. Benim yorumlarım şöyle olur.
Öğlen özellikle Fuji kullanıyorsanız işte o renk simülasyonlarıyla birlikte çok güzel analog görüntüsünde fotoğraflar yakalayabiliyorsunuz. Video kısmında da işte bu tarz ışık parlamalarını, sinematik görüntüleri seviyorsanız özellikle yakın planda, portrede vesaire çok çok güzel bir etkisi var bu filtrenin. Çok geniş açılarda ışık kaynağının çok gözükmediği yerlerde çok bir etki görmeyebilirsiniz. Ama yine bir ufak bir softlaşma, yine bir kontrast azaltma gayet güzel duruyor. O fazla kontrastı alıyor. Bunun için normalde işte videocular analog lensler kullanır vesaire ama bu filtre onların hepsinin işini görüyor gibi diyebilirim. Özellikle bokehli yerlerde vesaire de o parlamalar çok hoş bir etki yaratıyor. Genel örneklerden bahsetmem gerekirse benim çok hoşuma gitti filtre. Yani aldığıma değdi diye düşünüyorum. Portrede vesaire kullanıyorum ben daha çok. O sebeple almayı düşünen varsa tavsiye ederim kesinlikle. Gayet güzel bir ürün. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu biraz heyecanlandığım bir filtreydi. O yüzden size incelemesini çekmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.